Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan, sizlerle birlikte I Am Fish oynamaya kaldığımız devam ediyoruz. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Size yayına beklerim. Çıkın gelin. Destekleriniz önemli. Desteklerinizi büyüyoruz. Aynı zamanda Twitch'tekilerde YouTube'a abone değilse YouTube kanalıma bir uğrasınlar, abone olsunlar. Aynı zamanda hem YouTube hem Twitch ikinize birden söylüyorum. Discord'da akşamları mükemmel muhabbetler dönüyor. Gelin katılın beni aramıza. Diyerekten play diyorum, başlat diyorum. Kalmaya devam ediyoruz. Evet, bu akşam etkinliğimiz, hatta şu an yayında olduğum zamandaki etkinliğimiz. Belki en sunucuda. Son bölümde ben çıkıyorum, son bölümde ben bayağı etkilendim Mehmet ya. Ben son bölümde bayağı etkilendim son bölümde. Son bölüm beni bayağı etkiledi bu arada Mehmet adam. Aldım ben checkpoint'i, güzel. Ne yapıyorduk? Buradan gidiyorduk. Ne yapıyorduk? Böyle gidiyorduk. Plastik memuriyeti izleyeyim Mehmet senin için. Bakarım. Haydi yavrum devam edelim. Açın lan yolu, açın lan yolu. Amciler. Amciler ne?
Ha bu balıkları diyorsun sen. Vallahi çok çekiyor balıklar. Bu hamsi mi ne balık türü falan hiç fikrim yok bu balıkta. Allah seni kahretmeye. Çekip oyunu tüy aradım düştüm. Nerede çekip var değil ha. Doğru atlamasım da vardı hatırlıyorum ben geçen. Burada kalmadık biz hala dedik de. Ya! Ne dedim şey toplasam öyle buradan köyü olur. Neydi lan çağın adı? Ana avrat toplasam öğütleri buradan köye yolu olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yolu olur. Ana bacı kardeş tepsi bir şey bir şey olur. Ya unuttum artık ben sen öyle deyince unuttum ya sözleri ya. Aa, bizim gam bizim şey bizim falan da söyleyeyim unuttum ben şarkını. Buradan gitmeyeceğiz. Oraya geri geçemeyiz. Şuradan şöyle şöyle gitsek. Bu aşağıya yolundan ama aşağı indirmenin yolunu. Toplasam o öğütleri buradan köye yolu olur. Ya yanlışlıkla düştüm aşağıya ya. Dün buraya geçtik ama biz işte bölüm tam bitirmediğimiz zaman oyun diyor ki sen buradan tekrar başla diyor. Sıkıntı orada işte, ben bölüm geçmeden bitirmek istemiyorum o yüzden yayını da. Bu oyunların hep sinirim bozuluyor oyuna, o yüzden bırakıyorum ben buralarda bir yerlerde.
Lan lan tutun balık. Olay orada işte. Burada tekrar yapıyorum o yüzden. Herhalde zaten son bölümde. Son bölümde zaten de. Orada ben sinir oldum. Geçemedim ya o şeyde. Hatırlıyorsun sen de. O bagajı aklımda sinir oldum. Bagajlara sinir oldum bagajlara. Tit oldum bagajlara. Hem de acıktım aynı zamanda. O yüzden saldıydım acıkmak. Artı o bagajlara sinir olmak. Lan suya düşemedim orada ya. Hah, yine aşağı tamam. İnşa ben söyleyemem ki. Da bırı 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 bırı. Yani söyleyebilsem belki. Nereyeydi buradan? Şuraya diye hatırlıyorum. Checkpoint alındı, checkpoint alındı. Haha, atmadım bana payası. Hehe, boys alındı. Yeah boys. Abi ayağını, abi ayağını. Ya ayağını abi. Şöyle git. Nereden şöyle açalım. Allah Allah. Hile olamaz bu, olamaz bu. Ya oyuncu düşürttü yine bizi sonunda.
Oh, these machines are useless. I'm gonna miss my flight.
Ya abim oradan açman iyi oldu.
I think I'm just going to close my eyes and pick a random flight.
Rastgele bir yere gideyim diyor abla. Vay be, lükse bak be. Random bir yer seçeyim gideyim diyor rastgele. Buradan geçmemiz gerekiyor her türlü ki burası kapalı yol. Şuraya gidecektik.
Wait, you have to buy a ticket to fly?
Tomburmanım çalır.
Ya ah, ah. Lan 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 balık. Balık yaşayamaz ki. Su yok ki içinde, aynen öyle. Ha? Ha, bagaj bölüm var işte, kanseri bagajdı buranın işte. Buranın kanseri bagaj işte. Bagaj sonrasını hatırlamıyorum. İşte kanser bagajına gidiyor ama az çok yolu mantığı bildiğim için daha az kanserleneceğiz. Ben burada daha çok uğraşıyordum ben burada hatırlarsan. Buraya gelmek için.
Please, I just need a holiday.
Lütfen tatile ihtiyacım var.
I must have lost my passport. It's been a rough week.
Pasaportumu kaybettim. Allah rızası için beni gönder abi. Ha işte ışık yanan yere gideceğiz. O da onu atla, bunu atla, bunu atla, bunu atla yapıyorsun ya şeyler arasında. O bagaj arasında. Orada yeşil ışık yanan bulmaya çalışıyorsun aslında birazcık. Yeşil ışık kimdeyse onu bulmaya çalışıyorsun birazcık. Yeşil ışık yanandan şeye doğru gidiyorsun. Kırmızılar kapalı yollar, geçemezsin. Ölersin geçemeye çalışırsan. Geçemeye çalışırsan. Onunla bir yer. Ya abi zorlasam ben buradan giderdim zorlasam. Saçma zaman hareketlere denk geliyorum ya. Hareketler tam anlıyor ya. Dur kanka dur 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 dur. Dur dur yön değiştireceğim, dur yön değiştireceğim. Seni şu tarafı arkaya alacağım, şu tarafı öne alacağım bilerek. Amacım bu benim. Heh, arkaya yön değiştireceğim yer. Direkt böyle yaptım. Madem saçmalıyorum böyle saçmala. Şu an daha az ihtimal var aşağı düşmek, doğru diyor, aşağı düşmemiz için. Nasıl ettik gördük. Elhamdülillah.
Tamam. Ha? Şimdi onların ikisini noktaları birleştirip size büyük bir şey çıkartacaksın. İnşallah Mehmet inşallah. Bekliyoruz. Hiç bin baba. Şimdi baba sıfır Müslüm. Müslüm. Hapishane ceza. Üzgün halim. Üzgün halime dedim. Hapishane ceza. Şimdi baba Müslüm. Müslüm. Yani bugün bitirip yarın da kendimi şey adamak istiyorum. Battlefield 2042'ye. 40, 40, 40. 2-3 gün belki daha fazla onu da takmak istiyorum. Burada ne yapıyorduk? Checkpoint'imizi aldık. Tamam. Hayır, hasar aldı. Güzelim kutumuz. Hapishane ceza. Üzgün attım halime. Na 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 na. Neyse saldırı geldi, ben düzeldim değil mi öyle? Mükemmel ya. Sürekli duruyor değil mi? Yayın sürekli duruyor. Benim de bugün yayın patladı falan böyle. Absürt saçma hareketler var. Bir süre. Hadi gidelim bakalım. Şöyle dur, şöyle dur.
Ya gaza geldim. Devam ediyorum. Ya çık içinden çık. Tamam geldik kaldığımız yere. Tamam geldik kaldığımız yere. Geldik kaldığımız kanserliğe, tamam. Ya. Hey bak Karina. Sen de mi sevdalandın Wolf? Peki Mehmet gibi cesaretin var mı konuşmaya? Cesaretin var mı aşkı? Ya da sen de Mehmet gibi çok uzun süre bekleyecek misin? Elhamdülillah. Ya Rab çok şükür sonunda. Oh. Şu anda aşırı mutluyum. Keşke maydanoz olsam. Niye Mehmet harbiden? Niye maydanoz olmak istiyorsun Mehmet adam? Sonunda, sonunda, sonunda. Ah.
Sonunda. Oh. Sonunda. Atla bir seviye sonunda. Köpek bilgisi ne? Köpek balığıdır o. Sonunda geçtik. Şu an o kadar mutluyum ki geçtiğimde bölümü. Anlatamam mutluluğum, anlatamam mutluluğum kelimeyle tarif edemez. Aşırı mutluyum. Ah. Ne oraya çarpamadım diye. Onu da aşağı mı atlayacağım? Nasıl atlayacağım ben aşağıya? Uçarak değil, koca en yakın olmuşta aşağı uçabiliyorsun şimdi. Ama çözdüm mantığı. Tamam, ben boşuna yere bırakmışım. Tamam, anladım anladım. Bu sesi belki de hain.
Ha, süre gittiği zaman o zaman atlayacaksın abi. O da olabilir tespit olan bir şey. Tamam, şimdi suyu göreceğiz. Yes, sonunda, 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 sonunda. Sonunda. Yay lan sonunda. Aha, hepimiz bir araya geldik. Birleştik herkes. Hep tek yılda geçiyorum yani. Çift, iki yıldız, üç yılda geçen bölüm yok ki ilk bölüm haricinde. Hepsi tek yıldız zaten. Yay, bitirdik lan. Pek onu çok farklı yerine gidemiyorum yani. Ne takılmamız gerekiyor. Olmamız gerekiyor. Lan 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 lan. Hep salaklar gene yakalandı salaklar. Bir daha baştan aynısı oldu. Teşekkürler dediğiniz için arkadaşlar. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir. Kanalıma abone kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı içeriklerde farklı yeniden görüşecek. Hoşça kalın.